İşsiz ve güçsüz yola revan.
Merhaba arkadaşlar, ben İşsiz.
Ben de Güçsüz. Türkiye'nin 81 ilini motorla gezeceğiz arkadaşlar. Gezeceğimiz motor bu. Türkiye'ye yeni giriş yaptı. O yüzden sizlere anlatmak istiyoruz. Rodajını tamamladık. 2-3 saat uzun bir yol da yaptık. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Tura çıktığımızda ne gibi sorunlarla karşılaşırız ya da karşılaşmayız, bunları sizlere aktaracağız. Eşim size daha iyi anlatacak. Eğer kararsız olan varsa, görüp de alıp almamak arasında giden varsa bizi mutlaka izlesin.
Motorumuz Musatti'nin Kaizen modeli. 250 cc, 6 vites, kayış aktarma ve sıvı soğutmalı bir motor. Sıvı soğutmalı tercih etmemizin sebebi hava soğutmalı motorlarda şişme sorunları olduğu için Türkiye turunda biz daha az durmamız gerektiğini düşündüğümüz için sıvı soğutmalı bir motor tercih ettik. Renk olarak yeşil rengini tercih ettik. Ekstra olarak turuncu ve siyah renkler de mevcut. Fabrika çıkışında koruma demirleri ve arka çantaları beraber geliyor. Bu diğer Musatti Kaizen modellerinde koruma demirleri Milano modelinde yok. Ama Kaizen modelinde fabrika çıkışında geliyor. Ön tarafa geldiğimizde ise gidon kısmında ayarlanabilir manetler mevcut. LED farlar, sinyaller de LED. Arka stop lambaları sinyallerin içine saklamışlar. Bu da güzel gözükmesini sağlıyor. Fren kısmına gelecek olursak ön ve arkada ABS frenler mevcut. Ön lastik ve arka lastik CST marka lastikler üzerinde geliyor. Ama biz uzun yola çıkacağımız için Anlaş 110 90 16, arkada da 150 80 15 lastik tercih ettik. Depo kısmında göstergesini deponun üstüne konumlandırmışlar. Bu da gidonun üstünde olmaması bize daha rahat görüş mesafesi sunmuş. Ekstra olarak buraya bir tane kaybolursak diye pusula koymuşlar. <clears throat> Şurada yan tarafında 12 voltluk bir USB çıkışı mevcut. Çantalar bizim için küçük. Çünkü biz uzun yola çıkacağız. Bu ebatları biraz iç <clears throat> ebatları dar. Biz bunları büyütmeyi düşünüyoruz. Yan çantalara sipariş verdik. Ekstra olarak arkayı bir taşıma demiri yaptırmayı düşünüyoruz. Buraya da büyük çantalarımızı koymayı planlıyoruz. Arka kısmında sırt dayamasına gelince sırt dayamasında şöyle bir özelliği var. Sırt dayaması tek kişiyseniz öne gelebiliyor. Bu da tek kişi sürenler için ayrı bir konfor sağlıyor. Tekrar bunu geri yerine düzeltelim.
Koltuğun altında herhangi bir saklama alanı yok. Bunun için biz ekstra bir avadanlık alıp ön tarafa konumlandırmayı düşünüyoruz, yolda herhangi bir şey olursa diye. Motorun anahtarını da göstermek istiyorum size. Şöyle çakı şeklinde bir anahtar yapmışlar. Bu da güzel. Şimdi sizlere motorda oturuş pozisyonunu göstereceğim. Tek kişi oturuş pozisyonumuz böyle. İki kişi olarak eşim de gelsin, onunla beraber gösterelim. Şimdi motorun sesini duyalım. Ve sürüş kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, motorun sürüş videosuna başlıyoruz. Ses olarak gayet tatmin edici bir sesi var. Amortisörleri kasisten geçiyor şimdi. Gayet rahat ve iyi. Şimdi şuradan ana yola çıkacağız. Vites geçişlerinde titreşim yok. Şöyle bir var. Evet, ana yolda biraz. Sağda. Ve yolun çok devirde. Koltukta hafif titreme var. Vites geçişleri gayet güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bir daha ana yola çıkacağız. Ana yolda rüzgar sesi biraz fazla olabilir. Mikrofonumuzu daha yeni sipariş ettik. Mikrofonumuz gelecek. Onun için çok ses olur, rüzgar sesi olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Şöyle anlatayım, daha demin de duymamış olabilirsiniz. Birinci vites 7000 devirlerde titreşim çok fazla yok. 8000 devirlerde viteslerin titreşim koltukta var. Ayaklarda çok rahatsız edici bir titreşim yok. 6. vites. 6. vites 110 km hızlar gayet ideal. Trafik polisi var. Evet, kim geliyorlar acaba?
İşsiz ve güçsüz yola revan olduk. Motorla 81 il hayaller peşinde dolduk. Tarihi sokaklarda, doğanın kollarında, eşimle yan yanayız, anılarla dolup taştık. Sabahın ilk ışığı motorumuzu çalıştırır. Her ilde yeni bir yüz, her köyde yeni bir sır. Rüzgarla dost olduk, yollar bize açılır. Dört bir yanımızda doğanın güzellikleri var. İşsiz ve güçsüz yola revan olduk. Motorla 81 il hayaller peşinde dolduk. Tarihi sokaklarda, doğanın kollarında, dört bir yan yanayız, anılarla dolup taştık.
Kamp ateşinin etrafında hikayeler birikir. Yıldızların altında aşkımız pekişir. Her anı bir hazine, gülümsemelerle süsler. Bu yolculukta birlikte hayatı keşfederiz. İşsiz ve güçsüz yola revan olduk. Motorla 81 il hayaller peşinde dolduk. Tarihi sokaklarda doğanın kollarında, dört birimle yan yanayız, anılarla dolup taştık. Kamp ateşinin etrafında hikayeler birikir. Yıldızların altında aşkımız pekişir. Her anı bir hazine, gülümsemelerle süsler. Bu yolculukta birlikte hayatı keşfederiz. İşsiz ve güçsüz yola revan olduk. Motorla 81 il hayaller peşinde dolduk. Tarihi sokaklarda doğanın kollarında, dört birimle yan yanayız, anılarla dolup taştık.